Sadece yağmacılar ya da ellerindeki ihtiyaç malzemelerini on katı fiyatına satanlar değil, yüreklerin yangın yerine döndüğü, herkesin yardım için çırpındığı bu acı günde insanlığın belli ki çoktan terk ettiği bazı varlıklar diyoruz. Bakın altını çiziyoruz. Varlıklar aşağılık bir eğlencenin peşindeydi. Enkaz altındaki vatandaşın numarasını arayıp akıllarınca dalga geçtiler. Pes dedirten bir vicdansızlığa, ahlaksızlığa imza attılar.
Allah'ım çok şükür.
Depremin altında kaldık.
Elini göster, elini göster bana. Kurtaracağız seni. Bekle, dayan oğlum, dayan.
Enkazın altında mısınız?
Evet.
Bağırıyorum, sesimi duyuyor musun de.
Çocuk var mı etrafta?
Duydunuz mu?
Onlar can derdine düşmüş, en ufak yardıma muhtaçken ahlaksız utanmazlar akla hayale gelmeyecek olanı yaptı. Enkaz altındaki vatandaşı dalga geçmek için aradı.
Bağırıyorum, sesimi duyuyor musunuz şu anda? Bağırıyor, ıslık çaldım.
Yatacak yeriniz yok ya.
yedi virgül yedi büyüklüğündeki deprem on şehrimizi vurdu. Enkazda kalanlar sosyal medyadan yardım çağrısı yaptı. İşte o sırada bu ahlak yoksunu vicdansızlar bir platformda yayındaydı.
Neredesiniz?
Aa, Pınar Apartmanı'nda. Duyamıyorum.
Duyamıyor musunuz? Şey, e, megafondan bağıracağım bir dakika.
İnanması çok güç ama kendilerini kurtarma ekibinden biri gibi tanıtıp yardım bekleyen insanların bir tutam umuduyla alay ettiler.
Enkazın altında mısınız?
Evet. Evin altında.
Bak bağırıyorum, sesimi duyuyor musun de.
Çocuk var mı etrafta?
Duydunuz mu?
Benzeri görülmemiş o alçaklık sosyal medyada büyük tepki topladı.
Oğlum bu kadar da abartı harbiden.
Çok sıkışığım.
Umarız bu yatacak yeri olmayanlar tespit edilir de devlet onları çok güzel cezalandırıp yatacak yerlerini gösterir diyoruz.